Conan Exiles efsane açık dünya hayatta kalma inşa oyunlarından bir tanesi. Arkadaşlarla girmelik bir oyun arıyorsanız çok iyi fiyatta. Ayrıca full paketi de var. Steam'le karşılaştırınca bayağı bir fark oluyor. İçerisinde oyunun yanı sıra 12 ek paket de mevcut. Persona 3 Reload bu senenin başına çıkan bir yeniden yapımdı. Hikaye ve karakter ilişkileriyle ön planda olan ve dungeon bahane sohbet şahane tarzında oynayabileceğiniz JRPG'ler arasında en iyilerinden biri. Descenders Free Ride, dağda bayırda bisiklet sürme oyunu. Prosedürel olarak oluşturulmuş dünyalarda bisiklet sürmek isteyenler bakabilir. A Plague Tale Requiem, Plague Tale serisinin ikinci oyunu. İlki bu mağazada indirimde değil ama Steam'e bakabilirsiniz. Atmosferik ve hikaye tabanlı bir oyun. Aksiyonu biraz az olsa da karakterleri ve hikayesiyle etki bırakan bir seri. 4-5, 6-7, 8 <laughs> Arcade toprak yarışı oynayabileceğiniz en güncel seçenek. Bu türde yeni çıkan oyunlar simülasyon olarak çıkıyor ve oldukça zorlayıcılar. Bununla kolayca yarışabilirsiniz. Broforce eski tip oyunlar gibi gözüken ve pixel art, sağ solu patlattığınız aksiyonu bol bir yapım. Co-op da var, arkadaşlarınız da sarabilir. Skul the Hero Slayer hızlı oynanan aksiyon roguelike oyunu. Kendine has mekanikleriyle full oynanışa odaklanmak isteyenler bakabilir. Kingdom Rush Origins kule savunma oyunu. Görselliği bana biraz karışık geldi ama eskiden bu tarz oyunlara çok sarardım. Steam'deki pahalı fiyatından sonra Xbox'ta görünce ben de bir şans vermeye karar verdim. Middle-earth Shadow of War önerilmekten bir hal olan bir oyun. Yeni Assassin's Creed'lere benzer bir RPG yanı var. Orta dünyada bir aksiyon RPG oyunu arıyorsanız sarar. Mortal Kombat 11'in hala gideri var. Grafikleri ve mekanikleri hala taş gibi. Yeni oyun pahalı geldiyse arkadaşlarınızla buna girebilirsiniz. Hikaye tarafında da hala oynanır. Mount & Blade 2 Bannerlord eşi benzeri olmayan yapımlardan birisi. Strateji ve aksiyon rol yapmayı güzel harmanlayan, karanlık çağda sandbox bir yapıda ve özgürce kafanıza göre takılabileceğiniz bir yapım. Crown Trick sıra tabanlı roguelike RPG tarzı macera oyunu. Bayağı bir türü harmanlayan güzel animasyonlara sahip oyunu. 11 bit Studios'un yapmış olması ilgimi çekti. Sea of Stars geçen senenin en iyi yapımlarından birisi. Sıra tabanlı rol yapma oyunlarının en iyisi ve gerçekten çok güzel bir pixel art görselliği var. Büyük yapımlar yerine bu oyun çok daha fazla sarabilir. Like a Dragon Infinite Wealth bu sene çıkan en iyi oyunlardan birisi ama bunu oynamak için ilk Yakuza'ları oynamanız gerekiyor. Steam'den daha ucuz, ilgilisine duyurayım dedim. Star Trucker Nice Greek Game. Like a Dragon Gaiden, The Man Who Erased His Name, Yakuza efsanesi Kazuma Kiryu'nun ismini değiştirip bir şeyler yaptığı bir oyun. Bir şeyler yaptığı diyorum çünkü bundan önce ilk 45 Yakuza'yı oynamanız lazım. Kona 2 Brume Long Dark alternatifi. Long Dark varken cidden benzer oyunlara şans vermeniz için bir sebep bulamıyorum. Sadece bu türde farklı bir şeyler arayanlar varsa baksın derim. Atomic Heart FPS aksiyon türünde geçen senenin en güzel yapımlarından bir tanesiydi. BioShock benzeri atmosferi ve manyak aksiyonuyla bir şans verilebilir. Guacamelee, Brawl Stars'taki maskeli abi oynadığımız, pardon, WWE'deki Rey Mysterio oynadığımız, Meksikalı dövüşçü olduğumuz Metroidvania türünde aksiyon oyunu. Guacamelee 2 de devamı işte, doymayanlar buradan devam edebilir. Metal Hellsinger Doom'un ritimli indie hali. Ritimle aynı zamanda düşmanlara vurmanız lazım. Metal müzikleriyle kafa Bilek yoran vuhuhuhu diye oyundan çıktığınız bir yapım. Eğer sararsanız tabi. Herkese gelmez ama alışıp kapılırsanız fena akıyor. Soul Hackers 2 Atlus'un yüz karası, lanet, iğrenç, kaka bir oyun. Ama ben bu oyunu sevdim. Hikayesiyle cringe diyen ciddi bir kesim var. Ama ben bitirdim, beğendim. Ön yargıyı kırıp beğenecek bir iki kişi bile varsa burada önermek istiyorum. Aksiyon tarafı Persona ve Shin Megami Tensei'lerle birebir aynı. Sadece kendine has bazı mekanikleri var ek olarak. The FMV Collection 4 içerisinde 3 tane FMV oyunu barındırıyor. O zaman niye ismi? <laughs> Bu tarz oyunlar gerçek görüntülerden kaydedilip bizim seçimlerle müdahale ettiğimiz oyunlar. Yani film ama film ilerlerken nasıl ilerlemesini istiyorsanız sizin seçtiğiniz oyunlar. Persona 5 Tactica, Persona 5'in Funko figürü gibi görsellikteki karakterleriyle sıra tabanlı strateji oyunu. Sıra tabanlı tarafta taktik kurmak ciddi sararken güzel diyalog da kasmışlar. Yakın zamanda bitirdim. Oyunun tek falsosu bu olması. Lan ne uzattıkça uzatıyorsun, 12 sezon Bakugan izlemiş gibi hissettim. Chasm the Rift 50 milyon tane kopyası çıkan old school shooter'lardan bir tanesi daha. 19 TL iken bunu da alın, neden olmasın. Gungrave Gore, aksiyon ve gore'un zirve yaptığı, başına oturup her şeyi parçalayayım stres atayım diyebileceğiniz bir yapım. Gotham Knights lüks sürümü ucuz olduğu için öneriyorum. Düzünde sanırım indirim yoktu ama bu pakette skin mikin bir şeyler var, zaten servis oyunu ya. Ama aksiyonu bir yere kadar sarıyor, öyle tam servis oyunu olup ana oyunu mahvetmiyor. Hikayeden de gidebiliyorsunuz. The Lego Star Wars Skywalker Saga lüks sürümü skin mikin içeriyor. Düzünde yine indirim yoktu. Ama düzünü hafta Epic verecek, ona bakabilirsiniz. Lego oyunları arasında en cilalı ve en saranı bu olabilir. Gerçi Horizon Lego'da çıktı. Bitirdim ben. Biraz sıkıcıydı ama belki inceleriz, bilmiyorum. Archvale çok basit bölüm tasarımları olmasına rağmen bayağı aksiyonlu ve saran bir oyun. Aksiyon macera mermi cehennemi türünde bir yapım. Scarlet Nexus Ultimate Edition skin mikin içeriyor. <laughs> Düzünde indirim yoktu. Lan bir oyunda skin mikin içermesin artık lan, bu nedir satma sevdası, Gucci Prada mı alıyoruz? Kendisi anime aksiyon RPG oyunu, hikayesine sararsanız oynanır. Raji yani Ancient Epic, Mahabharata ve Ramayana gibi Hint mitolojilerinden ve Rajasthan ortaçağ mimarisinden ilham alan değişik sanat tasarımı olan aksiyon macera oyunu, benzeri pek yok. The Surge serisi kıyamet sonrası mekalı robot teknolojili Souls oyunu. İki oyunun bu fiyattan olması bayağı iyi. Öyle çok bağımsız oyunlar da değil bunlar. Bir noktada kaliteliler. Power Rangers Battle for Grid, Power Rangers dövüş oyunu. Ben pek beğenmemiştim ama Power Rangers seven varsa bu fiyattan bir bakabilir.